Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft oyuna başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Gördüğünüz gibi bu oyuna giriyoruz. Gördüğünüz gibi size ise güzel indirdiğim mod paketlerini tanıtacağım. Gördüğünüz gibi bunu aslında büyülü, aslında redstone karşılaştırıcı deniyor ama adı ama bu modu yükle adı elektronik soru oldu, biliyor musunuz? Bu da obsidyen kazma, bu da büyülü kazma. Bu büyülü kazma, bu da obsidyen kazma. Anladıysanız oyunumuz oyunumuza devam edelim. Tamam. Bir de biliyor musunuz? Buzdolabı o mod da yüklü. Buzdolabı modu da yüklü. Ve gördüğünüz gibi lavların içine girdiğimizde de yanmıyoruz arkadaşlar. O mod da yüklü. Evet. Size indirdiğim mod paketleri tanıtmam bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. E, e, ikinci bölümü, diğer bölümleri çekmek isterseniz onları da, da çekmeye hazır olurum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.